Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim proje arkadaşlar, daha önce de videosunu çektiğimiz Mars Colony arkadaşlar. Mars Colony'de daha önce detayları anlatmıştık ve land kurma olaylarını anlatmıştık ve landlerin satıldığı markette anlatmıştık. Şimdi ise anlatacağımız kısım arkadaşlar daha farklı oyunları çıktı. Yavaş yavaş oyunları çıkıyor, mini oyunları şeklinde. Onlara bakacağız dostlarım. Öncelikle ana sayfamızda böyle bir şey belirtiyor. Polygon Planet İstatistik. Bu arada oyunumuzun Polygon Network'te, Polygon ağında olduğunu unutmayalım dostlar. Bu videoya geçmeden önce de bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığı ve yatırım yapmak istiyorsanız dostlarım kendi hür iradenizle yatırım yapmalısınız. Bu video sadece bir inceleme videosudur. Bunu da söylemeden etmeyelim dedik. Mesela burada Plots Claimed, Plots Available 17.336 Plots'tan 3664 tanesi claimlenmiş gibi burada ödüllerinde claimlendiğini görüyoruz ve belli başlı oyunda landlerimiz var. Benim burada gördüğünüz gibi 7 tane landim var ve bunları istersek buradan çıkartabiliyoruz veya işte burada collect all deyip buradan görevlerini toplayabiliyoruz bunları. Mesela bunlar bir şeyler kasıyorlar ama dediğim gibi istediği fee olmadığı için collectleyemiyorum. Burada bir paylaşım var ve burada bize PCLNY kasıyor ve bu PLCN'yi birleştirip sonradan oyun parasını çevirebileceğiz. Böyle bir sistemleri var. Burada gördüğünüz gibi arsaların da satıldığını görüyoruz ve bu arsaları kolayca nereden alabiliriz? Bu arsaları kolayca Mars Colony'nin marketinden alabiliriz ve şu an en düşüğü 33 matik bu landlerin ve aynı zamanda karakterlerin de satıldığını göreceksinizdir. Aynı zamanda oyunumuzda karakterler de NFT'ler de satılacak. Bunları da göreceksiniz. Zaten bende şöyle var. 7 tane land var. Üstüne burada da bir tane karakterimizin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi projemizi daha detaylı anlatmaya geldiğimizde play kısmına geleceğiz. Play kısmına gelmeden önce Dex yakında geliyor. Burada bir kısımları var. Snapshot aldıkları, burada paylaştıkları, yazılar paylaştıkları bir kısım var Snapshot'ta. Ve aynı zamanda burada marketlerinde yakında ve referans sisteminde burada çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Kayıt olacaksanız projeye öncelikle alttan benim referansımla kayıt olmayı unutmayın diyorum. Buradan geri geldik hemen. Bekleyelim, geri gelelim. Geri geldiğimiz zaman böyle bir sekmedeyiz. Zaten burada NFT'mizi de görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere ve görevlere göndereceğiz bu NFT'yi ve NFT'mizde oyunlar oynayacağız. Ödüller kazanacağız arkadaşlar. Training Center gibi şeylerimiz var. Kapalı şu an ve Your Stage'imiz var. Öncelikle oyun görevlerine gelelim. Sonra da bir white paper bakacağız. Şimdi burada arkadaşlar NFT arazi talep NFT'nizi alın demiş mesela. Burada NFT'nizi alabiliyorsunuz. İlk seçeneğimiz buraya girdik ve geri geldik hemen. Burada Mars Colony ile ilgili tokenomik değişik değişik haberler paylaşmışlar. Birçok upgrade, birçok haberin burada olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz dostlar. Böyle aşağı doğru indiğimiz zaman dolu yazılar, dolu haberlerin burayla ilgili olduğunu görüyoruz ve görüntülenmelerin de gerçekten sayısının güzel olduğunu görebiliyoruz. Şimdi en önemli kısım ilk başta görevler. Görevler kısmında dostlar burada hemen Türkçe'ye çevireceğim. Diyor ki herkese merhaba diyor.
Bu yazıda madencilik görevinin nasıl oynandığını ve etrafındaki her şeyi açıklamaya çalışacağım. İlk olarak madencilik misyonu nedir arkadaşlar? Madencilik görevi kaynakları bulup çıkarmamız ve hamleleri bitmeden haritadan kaçmamız gereken sıra tabanlı bir stratejidir. Yani kaynakları bulup çıkartıyoruz ve hamlelerimiz bitmeden haritadan çıkmamız gerekiyor. İkincisi, madencilik görevini oynamak için neye ihtiyacım var? Madencilik görevini oynamak için baz istasyonu görevlerinde olduğu gibi sadece bir avatara ihtiyacınız var ve avatarımız da burada gördüğünüz üzere. Benim bir tane avatarım var. Her avatar günde 2 madencilik görevi oynayabilecek. Bir madencilik görevi 2 baz istasyonu görevine mal olacak. Yani bir madencilik görevi 2 baz istasyonu görevine denkmiş. Yani 2 madencilik görevi oynayabileceksiniz. İsterseniz 4 baz istasyonu görevi yapabileceksiniz. Bununla birlikte görevinde avantaj elde etmek için madencilik görevi ekipmanları kullanabilirsiniz ama bunu illa lazım değil bu ekipmanlar. Ekipmanlarınız varsa bu sekmeden takabiliyorsunuz. Oyunda ise arkadaşlar hareket. Klavyedeki WASD düğmeleri kullanarak veya bu döşemede basarak vurgulanan yeşil döşemeler üzerinde hareket edebiliyorsunuz ve bir kare üzerinde hareket etmek bir hamle ediyor. Kaynak madenciliği, kaynaklar bir harita döşemesinde yayılır ve yalnızca görüş alanınızda görünür. Taşımanızda her iki tarafta bir döşeme demiş. Bir kaynağı kazanmak için bu kaynakla tamamen aynı kare üzerinde durmanız ve onu kazmak için yeterli hamle yapmanız gerekir. Ekranın sağ üst köşesinde dönüş miktarı gösterilmiş. Bak E diyor 10 hamle, 10 hamle ediyormuş mesela. Her kaynak nadirliği farklı madencilik maliyeti vardır. Farklı miktarda ödül verir. Engel yok etmesi, her oyunda haritada diğer harita köşesine giden hızlı yolu engelleyen bir dinamit ile yok edebilecek iki engel vardır. Engeli kırmak bir hamle gerektirmez diyor ve solucan eylemleri demiş. Bir kaynağa her yaklaştığında yakında bir solucan görünme olasılığı vardır. Bir solucan yeterince yaklaşırsanız ortaya çıkar ve onunla etkileşime geçmeniz gerekir. Etkileşim penceresinde ortaya çıktıysa solucan etkileşimden kaçınamazsınız. Hangi işleri yapacağınıza karar vermeniz lazım. Geri çekilme, solucandan geri çekebilirsiniz. Haritadan kaybolmayacak ve solucan oraya çıkmadan önce olduğunuz bir döşemeye geçeceksiniz. Katkı, bir solucana katkı payı ödeyebilirsiniz. Burada katkı payı ödeme var. Çıkaracağınız az ender kaynaktan birini alacak ve haritadan kaybolacak. Dövüş, bir solucanla savaşabilirsiniz. Dövüş kazanmak için %70 şansınız olacak. Kazanırsanız savaş solucanı haritadan kaybedecek. Dövüş kaybederseniz görev başarısız olacak. Belli ki yemişsin. Bir şeyi yemişsin diyor herhalde. Tarayıcı, kaynak varlığı ve miktarı için etrafınızdaki alanı 7-7 kare tarayabilirsiniz. Tarayıcı kullanmak için 5 hamle maliyeti, bilgi ve alan 30 saniye boyunca görünür olacak demiş burada da. Oyun biraz karışık. Haritadan kaçmak, görevi başarıyla tamamlamak için harita köşelerinde bulunan çıkış kapılarından birini bulmanız gerekecek. İlk çıkış kapısı her zaman göreve başladığınız döşemeye ortaya çıkar. İkincisi ise diğer 3 oyun harita köşesinden birinde rastgele çıkıyormuş. Burada demiş ki her görevde sadece 2 çıkış kapısı olacaktır. Haritadan çıkmak için çıkış kapısının üzerinde durmanız, E tuşuna basmanız yeterli. Ödüller. En güzel kısım arkadaşlar. Kazanca geldik. Avatar olanlar ne yapacak? Avatar XP. Bir madencilik görev için avatar 2 kat kodlama görevi XP'si alacak.
CLYN jetonu alacaksınız. CLYN jeton ödülleri yalnızca mayınlı kaynakların miktarına ve nadirliğine değil, aynı zamanda görevin geçtiği karadaki ulaşım merkez seviyesine bağlı olacak. Yardımcı kasalar kullanacağı madencilik görevini geçerek faydalı kasalar alamazlar demiş. Bakım onarım geçenler başarılı görev taşımanızı cüzdan adresinin durumunu %2,5 oranında bozacaktır. Taşıma durumu 0 kullanıldığında KLN jetonunu kullanılarak tamir edeceksiniz. Burada bir yakım olacak. Şimdi arkadaşlar oyuna yavaştan geçelim. Buradan play kısmında oynadığımızda 3 tane modu var. Biri difficult easy, biri daha zor, biri çok zor. Ben hemen bunu oynamak istiyorum. Easy bir oynayacağız ve enter'la gir diyor. Enter'a bastık. Hemen cüzdanımızı bağlayacağız. Bağladık. Buradaki kod olayını tam anlamadım dostlar ben. Ya böyle tuşlara basıyoruz galiba. Şu an ben ekrana basıyorum ama ekrana basarak yapıyor. Böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz. Oyun kısmına gelebilirsek çok güzel olur. Burada galiba oyunla ilgili bir şeyler mi anlatıyor? Tamam, ben basılı tutuyorum o zaman tuşa, devam edeyim. Zaten burada bir sayı yazıyor. Yani bu kısmı da hala anlamış değilim. Ben de oyuna sizde ilk defa denemek için giriyorum dostum, onu söyleyeyim. Burada hacking başladı diyor. Kod yazmaya çalışıyorsunuz. Kodla hack'i engellemeye çalışıyorsunuz. Herhangi bir tuşa basmanız kendi kendine kod yazıyor. Bir hikaye yapmışlar aklımca. Burada gördüğünüz gibi 4 görev var diyor burada da. Bakalım süre bitince ne olacak? Hack'i engelleyebilecek miyiz? Engelleyemeyecek miyiz? Burada leave tuşu da var gördüğünüz üzere. Evet, süre bitti arkadaşlar. Ödülü alacağız mesela burada gördüğünüz gibi. Collect your reward demiş. Şuradan collect'e bastık. Ödülümüzü kazanacağız. Ama bir matik bulunmuyor. Ben bir hesabı matik atayım arkadaşlar. Sonrasında devam edelim buradan. Hemen bir matik atayım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar XP kazandık ve PCLYN kazandık. Ve bunu arkadaşlar collectleyeceğim. Bir matik gelse hesabıma azıcık da olsa onlarla claimleyeceğim. Direkt Matik'in gelmesini bekliyorum sadece. Evet arkadaşlar, Matik'imiz geldi. Şimdi ödülü collect dedim. Ödülü almak için. Burada kabul ettim işlemi de. Hemen gördüğünüz gibi şu işlemleri reddedelim. Burada Polygon ağı bekleniyor işleminiz diyor. Bakalım işlem tamamlanınca ödülümüzü alalım. Burada level 1'de XP 100 olduğunu da gösteriyor ve 287 XP aldık buradan güzelce ve 96 ödül. Burada diyor ki you passed the mission diyor. Misyonu geçtin diyor. Görev bul diyeceğiz. Find a mission dedim. Coding geldi ve mesaj description'ı geldi. Bu ikinci görev. Buradan da arkadaşlar başka bir göreve başlayabiliyorsunuz. MetaMask'ınızı bağlayın diyor. 4 diyor. Buradan da yine bir kodlama yapıyor. Mission dediğim gibi bir ödül %80 dedi. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Remaining 4 kaldı. Ne 4 kaldı abi? Bütün tuşlara basacağız mı? Yani ne yapacağımızı tam olarak burada ben de bilmiyorum. Şurada enter passport diyor. Ne pasaportu gireceğiz ben de bilmiyorum. Pasaportumu çünkü ben de bilmiyorum. Bu kendi kendine giriyor herhalde. Bir tuşa, yani şu tuşa bas diyor. O alttaki tuşlara mı basacağız acaba? Şuradaki tuşlara bastığımda galiba kendi kendine ilerliyor olması lazım. Evet, şurada mesela cards diyor. Burada kendi kendine böyle aldığımız zaman sürekli kendine bir şey. Ha, bunlara mı basacağız acaba? Evet, bu görevi anlamadım açıkçası. Biz şu oyunu bir oynayalım. Şu oyunu oynasak daha iyi arkadaşlar. En önemlisi bu oyun benim için. Yani bu oyun dediğim gibi görev bulma, görev yapma oyunu. Bakayım bir kazandığımız şeyler de gelmiş mi?
Bu görev daha demin okuduğumuz oyun modu. Daha deminki kodlama oyunuydu. Kodlama oyunu açıkçası biraz karışık buldum. Burada benim gear'larım olduğu için, gear'larımı olmadığı için takamıyorum bu kazma malzemelerini. Ve confirmledim. Confirm daha yapalım. Artık oyunumuza girelim yavaştan. Burada belli bir fee de alıyor. Fee'leri veriyoruz mecbur. İşlem yapıyor çünkü ağda. İşlemin tamamlanmasını bekledik. İşlem tamamlandı ve start mission dedik arkadaşlar. Şimdi oyun tarafına girdik. Bu oyun en önemlisi. Bizler için en zor oyun bu ve en çok kazancı olan oyun da diğerlerine göre bu. Evet, display dedik arkadaşlar. Şurada aracımız var ve WASD ile yürüyeceğiz ve niye move'layamazsın diyor bana. Leave the map diyor E ile WASD ile yürü diyor. Ama burada map'i zoomlayabiliyorum ama ASD ile niye yürüyemiyorum anlamadım. Şu an WASD'ye basıyorum. Niye yürüyemiyorum? Evet, şu an A'ya basılı tutuyorum ama yürümüyor nedense. Hani burada bir sıkıntı var. E'ye de basılı tutuyorum. Orada da yürümüyor. Ya evet arkadaşlar, ben oyun sistemini sizlere az çok anlatayım. Oyun sisteminde burada gidip anlattığımız gibi ödülleri bulmaya çalışıyorsunuz. Bulduğunuz zaman coin kazanıyorsunuz ama şu anlık herhangi bir şekilde move'layamıyorum. Hareket edemiyorum. Dediğim gibi ben tuşlara da basıyorum ama tuşlarda ne yazık ki hareket edemiyorum. Bazen böyle bug'lar olabiliyor. Tam videoyu çekerken hep yaşadığım bug'lar benim bunlar. Bu bug'ı yaşadık ama oyun nasıl oynanıyor onu da az çok söyledim sizlere arkadaşlar. WASD ile gidip ödülleri toplamaya çalışıyorsunuz. Önünüze bir şey çıkarsa da dinamitle kırıyorsunuz ve 20 dakikalık bir süreniz var bunu yapmak için. Ben bir F5 yapıp bir daha gitmeyi deneyeceğim. Gidemezsek artık siz oyunu zaten daha detaylı oynarsınız. Evet arkadaşlar, görev mevcut değil de çıkınca ama 0.96 coin'imizi kastık ve lendlerden de bir gelen coin var. Lendleriniz varsa da pasif gelir elde edecekler sizlere. Gördüğünüz gibi pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Buradan da collect alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan collect alıp, yalnız Matic'ime fee yetmiyor şu an. Matic kalmadığı için çok az Matic atmıştım. Matic'e fee yetmediği için alamıyorum. Ama fee yettiği zaman buradan da ödül alıp PCLY'ni alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu an PCLNY'nin arkadaşlar şu anki bir değeri yok. İleride değeri olacak diye düşünmekteyim. İleride değerini çıkartacaklar. Zaten buradaki adreste de bizim işlemlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Ve arkadaşlar önceki videomuzda da white paper'ı detaylı incelemiştik zaten. Bir de avatar olayları var. Avatarınız varsa dediğim gibi oyun oynayabiliyordunuz ve geniş uzay gemileri demiş burada. Mars Colony sadece bir 3B bilgisayar modeli olmadığı gerçeğiyle başlamak istiyorum demiş. Her sömürgecinin geniş bir mekanizma parçası olduğu ve kolonisinin başarıda en doğrudan rol oynadığı insanın gelecekte hayatta kalması, geliştirmesi bir simülatördür demiş. Zorlukları kabul etmek için insan doğasıdır ve onları aşmak için daha iyi, daha güçlü olmak için insanın doğasında vardır bu demiş. Yeni gezegenin kolonileşmesinde başladığımızdan beri birden çok zorlukla karşılaştık demiş. Bunların faydalarından bahsetmiş. Hiçbir ücret ödemeden koloninin bir parçası olun ve ev sahipliği toprakları görevleri tamamlayarak PCLN'ye jetonları kazanın demiş. Kaynakları biriktirin ve pahasına bir arazi elde edin. Her yerleşimci sonunda bir ev sahibi olabilir demiş. Spor tablosuna ilk giren ve Mari Mars'ta olan siz olun demiş. Mars Kolonisi ekibi yeni bir gezegene ulaşım için uzay mekaniği hazırlanmasını neredeyse bitirdi ve ekip tüm ulaşım masraflarını üstleniyor demiş. Ve burada arkadaşlar ücretsiz bir NFT çekilişi var. Burada gördüğünüz gibi ödül havuzu herkes için NFT avatarı. Buna katılmayı unutmayın, artık Gleam linkini koyacağım zaten. 28 Ekim ile 7 Kasım arası olacak arkadaşlar. Yani daha tarih var demek. Bugünden sonra başlıyor ve Mars Colony Avatar NFT programının bitiminden sonra dağıtılacaktır. Kazananlar Mars Colony'de Avatar NFT'leri olacak. Cüzdan adresiniz alındıktan sonra Mars Colony ödüllerinizi paylaştığınız Polygon adresine gönderecektir demiş. Ve bunları da yapmayı unutmayın dostlarım. Ve gelin birlikte yeni bir dünya inşa edelim demiş. Hani projemiz bu kadar aslında, NFT'lerin de çok fazla satıldığını söyleyebilirim. Hatta şuradan bakalım. Gerçekten güzel duruyordu. Bu oyunu oynayamamak videoda beni üzdü ama dediğim gibi siz oynayabilirsiniz. Hatta burada Solt'tan bakalım en son ne zaman satılmış. Sold Latest diyebiliriz. En son arkadaşlar 33'te Matic, 30 Matic, 30 Matic, 36, 36.5, 40 hepsi satılmış gördüğünüz gibi. Tarihleri de bunların zaten şu an görüntüleyemesem de illa yazdığı bir yerler vardır Sold sıralısına göre. Ve en fazla satılan 210 Matic'ten satılmış böyle bir land satım var ve landlerimizde dediğim gibi belli bir misyon kazanabiliyoruz. Bunları da anlattığımıza göre arkadaşlar projemizin anlattığımız kısmı geldi geçti bile arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like yorum atmayı unutmayın ve çekilişimize aynı zamanda katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.